Sabiha'yı podyuma davet ediyoruz. Pek neşeliymişsin, pek mutluymuşsun, pek e, hevesliymişsin. Heh, anlat.
Evet, e, Gülşah Hanım'ın evet çok yani
Elbise kaptın. İyi gittiğini düşünüyormuşsun yarışmada.
evet.
Bugüne kadar sanırım.
Bugün
Bugüne kadar iyi gittiğini düşünüyordun.
ya ilk geldiğim haftalara kıyaslarsak eğer o kolye aldığım hafta, geçen hafta ve şu anda ya da yani kendimi toparladığımı düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok araştırıyorum. Farklı bir şeyler denemek istiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Basket maçı izlemeye.
Fiyatları söyle.
Tabii ayakkabılarım yetmiş T L, elbisem yüz yetmiş T L, çantam iki yüz kırk T L'ydi, yüz yirmi T L'ye aldım. Takılarımı da e, elli beş T L'ye verdim.
Lame mi bu?
Evet.
Yansımasından göremiyorum da.
Neye baktın?
Ayakkabılarını bilemem mi diye.
Ayakkabısını lame mi dore mi diye baktım.
Neymiş?
Ee, lame şıklığı çantanda mı?
Deme mi?
Jan Jan.
Evet, çantam.
Çantanda.
Ee, burada da dore,
Biliyorum orası lame değil.
dore detayları var.
Lame sadece çantanda var. Ayakkabılarında yansımalardan dolayı böyle düşük ayar altın gibi görünüyor. Ama lame yakından baktım. Fakat şık değil. Ee, kendini iyi hissediyormuşsun. Canını sıkacağım birazcık Sabiha'cığım. Berbat bir seçim var üstünde. Hiç beğenmedim. Hiç beğenmedim. Yani basket maçı izlemeye gidiyorsun. O neden gitmeyesin? Üstündeki gömlek elbise kötü. Çantan kötü. Ayakkabın kötü. Kötü. Bir araya getirme şeklin berbat zaten. Hiç beğenmedim. Göz altların çok beyaz. Neden?
Pudrada.
Ben ona elbise dikeceğim ya, benim etkimde kalmış olabilir.
Bayağı beyaz. Şimdi, şimdi o kanala bağlandı diyorsun.
Optik beyaz.
Dur kız, ben de kendime bakayım.
Karıştırdım da geçmedi de
Sana böyle konuş.
Yani buradan böyle çok keskin bir beyaz var gözünün altında.
pudra. Pudradan evet. Soft bir makyaj olsun istedim ama olmadı.
Madem basket maçı izlemeye gidiyorsun ne gerek var optik beyaz göz altına sürmeye yani. Hiç tepeden tırnağa bir tane parçanı bile beğenmedim.
Altında siyah bir şey görüyorum. O nedir?
Ben de merak ettim Saray'ım.
Evet Seray Hanım.
Evet.
Nedir o?
Sen,
Beraber yapalım şu yorumu.
Ee, bu as...
evet beraber yapalım.
Evet bu etek aslında bunun fiyatını az önce söylemeyi unuttum. Ee, bu şuradan düğmesi olduğu için ve buradan fileleri olduğu için bölmesin diye altına bir etek giymek istedim.
Ama bölmüş, görüyoruz eteği ve çok da kötü duruyor.
Daha uzun olsaydı değil mi kötü?
Yani böyle bir şey yapamazsın teknik olarak.
İşte otururken falan açılmasın, hani ince bir detay olsun diye.
Daha uzun, biraz daha diz altına inseydi.
Yapabilirdim istesem de ben de görünmesin diye tam tersine yapmadım. Hani sadece şöyle astar gibi bir şey dursun diye aslında yapmak
E görünüyor, nasıl görünmesin kızım?
Öyle bir bak tam gelmiş bacaklarını şöyle bir yırtmaç inerken oradan astar kesti diye bir şey yok.
istedim.
Hani göğüs dekoltesi kapatmak için şöyle giyerler ya, şunun için hiç sevmediğim bir şeydir.
Hı hı.
Aynen seninki de alttan kesmiş. Olmamış. Üzerindeki star parça diye geldiğinde çantan ilk dikkatimi çekmiyor. Bol yazılı rengarenk bir elbisen var. Yani bugün hakikaten kafam çok karışıyor her şeyle ilgili. Konsept içi ve konsept dışı konusunda Ne diyeyim bilemedim. Bir tek ne var? Lame çanta var. Değil mi?
Evet ama elbisemin üzerinde de yazılar vardı. Ben...
Çantanı bir öne getirir misin bakayım? Star mı bu çanta? Olmamış.
Şimdi star, ben çantana bakarım.
Sabiha. O...
Ama niye bakarım biliyor musun?
Niye?
Nasıl yanlış kombin etmiş diye bakarım. Çok yanlış kombinler yapmışsın. Aslında bunu çok daha şık hale getirebilirdin. Bir de benim en dikkat ettiğim makyajın yanlış. Daha sade bir makyaj. Basket maçına gidiyorsun. Daha sade bir makyaj tercih ederdim.
O bence giyeceğini giymiş, üstüne de konsepte uygun olsun diye lame çantayı kapmış, oradan onu patlattığını düşünerek buraya gelmiş ve olmamış.
Yanlış, yanlış.
Olmamış.
Bu alt taraf o kadar kötü duruyor ki o etekle birlikte kesmiş.
Ayakkabılar da kesmiş, iyi durmamış. Belden aşağı evet.
Sen yalnız bu arada çok şanslısın. Gülşah'ımın ki çok önemli, onun kıyafetinden değil mi sana hazırlanacak, öyle mi?
Evet evet.
Vay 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 vay, şansa bak.
Gerçekten çok şanslıyım.
Vay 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 vay, ama puanlarda çok şanslı olacağını düşünmüyorum.
Çok heyecanlıyım.
Hiç beğenmedim. Ne o çanta ne o ayakkabı katiyen olmaz. Zaten üstündekini yani ben bu parçayı sevmedim. Mesela ben de çok ağır makyaj yaparım ve çok da severim. Ama böyle bir kombine eyeliner falan o, o- olmamalı yani. Hiç beğenmedim. Direkt açıyorum.
Teşekkür ederim Gülşah Hanım.
Bir.
Bir.
Teşekkürler Kemal Bey. Seray Hanım teşekkür ederim.
Bir.
Kaç bekliyorsun? İki.
Teşekkürler Ürkan'cığım.
Seni yerine alıyoruz. Alkışlarla Nur'u sahneye davet ediyorum.